Bugünkü dersimizin konusu A aksanlı mı veya A aksansız mı? Başlayalım. A aksan ile. Bu bir edattır. Örnek: J'ai été à Paris. Burada j'ai été où, nereye gittim? Paris'e. Bu bir yer bildiriyor. Buradaki A, A edatı yer bildirir. J'ai été à Paris. Paris'e gittim. Je viendrai à cinq heures. Saat beşte gelirim. Burada e, ne zaman gelirim? Ne zaman? Yani je viendrai quand? Ne zaman? À cinq heures. beşte. Burada zaman bildiriyor bize. Saati bildiriyor, zamanı bildiriyor buradaki edat. C'est à moi. C'est à moi. Bu benim, yani bu aitlik. À moi. Bu bana ait. Bu aitlik. Une cuillère à café. Bir çay kaşığı veya une cuillère à soupe. Bu bir içeriktir. Un miroir à vingt euros. Bu fiyatı bildiriyor. Değerini bildiriyor buradaki edat. A aksansız. Bu bir fiildir. Avoir fiilidir. Mastarı avoir'dır. Sahip olmak demektir. Bu fiil üçüncü tekil şahısta çekilmiştir. Avoir fiilimiz üçüncü tekil şahısta çekildiğinde a aksansız olur. İ, örnek, il a une voiture. Onun arabası var. Burada özne il, a fiilimiz avoir fiilinden gelir. Üçüncü tekil şahısta çekilmiştir. Şimdi cümlede bu avoir fiilimiz, yani a fiilimizi şimdiki zaman içinde, yani indicatif présent'da çektiğimiz bu fiili imparfait, yani geçmiş zamanla değiştirdiğimizde, yani a'yı avait ile değiştirdiğimizde cümle değişmiyor. Sadece zamanı değişiyor. Il a une voiture, il avait une voiture. Il avait, onun arabası vardı. Yani burada cümleler değişmedi. Sadece zamanı değişti. Eğer zamanı değiştiriyor, sadece zaman değiştiriyor, değişiyorsa o zaman bu a aksansızdır. Indicatif présent'yu, imparfait a'yı, a, imparfait zamanında avait ile değiştirdiğimizde fiil, e, cümlemiz değişmiyor. Sadece zamanı değişiyor.
Il a une voiture, il avait une voiture. Onun arabası var, onun arabası vardı. Burada zaman değişti. Eğer sadece zaman değişiyorsa cümlede o zaman a aksansızdır. Bu bir fiildir. Örnek. Ayşe a un chien. Ayşe'nin köp Ayşe'nin köpeği var. A, burada özne zaten Ayşe'dir. Fiilimiz a. Un chien. Complément. À quoi un chien? C O D. Burada e, Ayşe avait un chien. Buradaki A'yı avait ile değiştirebiliyoruz. Ayşe'nin köpeği, Ayşe a un chien, Ayşe'nin köpeği var. Ayşe avait un chien, Ayşe'nin köpeği vardı. Yani cümle burada değişmiyor. Oluyor. Sadece zamanı değişiyor. Demek ki burada fiildir. Avoir fiili, sahip olmak fiili. Pierre va à l'école. Pierre okula gidiyor. Pierre va où? Nereye gidiyor? À l'école. Bu bize yer bildiriyor. Burada öznemiz Pierre, fiilimiz va. Aller, gitmek yani. Mastarı aller. Elle va. Pierre va où? À l'école. Aksandır. Sude et İnci dorment l'un à côté de l'autre. Sude İnci e, yan, Sude ve İnci yan yana beraber uyuyorlar. Beraber yan yana uyuyorlar. Sude ve İnci beraber yan yana uyuyorlar. Sude et İnci dorment l'un à côté. Bu à, à côté de l'autre. L'un à côté de l'autre yan yana demek. Bu bir içeriktir. Yan yana. Une cuillère à café gibi. L'un à côté de l'autre. Une cuillère à soupe. Yani bu bir içerik. L'un à côté de l'autre. Yan yana demek. Sude ve İnci beraber yan yana uyuyorlar. J'ai rendez-vous à l'hôpital. J'ai rendez-vous à l'hôpital. Hastanede randevum var. Burada özne J, J, J apostrof. Fiilimiz E, A, I, J. Rendez-vous où? Nerede randevum var? À l'hôpital. Hastanede, bu bir yer bildiriyor bize. Buradaki A yer bildiriyor. Sude a mal à la tête. Sude a mal à la tête. Öznemiz burada Sude. A. Burada fiilimiz a.
A mal où? À la tête. Sude'nin başı ağrıyor. Sude avait mal à la tête. Sude'nin başı ağrıyordu deniyor. Demek ki ilk A'mız aksansız. Çünkü avait ile değiştirebiliyoruz. Sude a mal. U neresi ağrıyor? Bir vücutta bir yer bildiriyor. Ner neresi? À la tête. A. Buradaki A vücutta bir yer bildiriyor. Kafası, başı, başı ağrıyor. Sude'nin başı ağrıyor. Devam edelim. Qui toque à la porte? Qui toque à la porte? Kim kapıya vuruyor? Kim kapıya vuruyor? Bu bir sorudur. Buradaki fiil zaten toque, toquer, mastar toquer. Qui, kim? Qui toque. Où nereye vuruyorlar? À la porte. Bu da bir yer bildiriyor. À la porte. Nereye vuruyorlar? Buradaki A aksan bir yer bildiriyor. Kim kapıya vuruyor? Derya mange une tarte à la fraise. Derya mange une tarte à la fraise. Derya çilekli tart yiyor. Buradaki öznemiz Derya, fiilimiz mange, mastar manger. Elle mange quoi? Ne yiyor? Une tarte à la fraise. Fakat buradaki A'mız une cuillère à café gibi. Bu bir içeriktir. Une cuillère, une, une tarte à la fraise. Une, une tarte e, à l'ananas. Yani bu bir içeriktir. Neyli bir tart yiyor? À la fraise. Çilekli tart yiyor. Derya çilekli tart yiyor. La machine à laver est tombée en panne. La machine à laver est tombée en panne. Çamaşır makinesi bozuldu. Burada la machine à laver, une cuillère à café gibi, une cuillère à soupe gibi. Bu bir içeriktir. Burada hatta bu la machine à laver özne burada. Est tombée, bu fiilimiz. Mastarı tomber en panne. Çamaşır makinesi bozuldu. Ee, la machine buradaki A, aksan A, à laver'deki aksan A. Bu bir içeriktir. Nous n'avons pas été à la piscine. Nous n'avons pas été à la piscine.
Havuza gitmedik. Havuza gitmedik. Burada nereye gitmedik? À la piscine. A. Nereye? Havuza. À la piscine. Buradaki A e, yer bildiriyor. Nereye gitmedik? Havuza gitmedik. Bu yeri bildiriyor. A aksandır. Bu bir edattır. Turgut a acheté une voiture à dix euros. Euh, dix mille euros. Turgut a acheté une voiture à dix mille euros. Turgut on bin euroluk araba satın aldı. Turgut özne. Burada a acheté. Acheté mastarı acheté'den gelir. A acheté. Turgut avait acheté. Demek bu fiildir. Çünkü burada e, bu ilk A'mız avait ile değiştirebiliyoruz. Turgut a acheté une voiture à dix mille euros. on bin euroluk araba satın aldı. Turgut avait acheté une voiture à dix mille euros. Ee, Turgut on bin euroluk araba satın almıştı. Bu geçmişte oluyor. Aldıydı. Bu geçmişe geçiyor. O zaman oluyor. Yani sade e, cümlenin içeriği değişmiyor. Sade zamanı değişiyor. Turgut a acheté une voiture à dix mille euros. Buradaki A arabanın değerini veriyor. A dix mille euros. Bu bir diğer değerdir, fiyattır. Fiyatı bildiriyor yani. Bu bir edattır. Ce portable est à moi. E, bu diz, bu dizüstü di, bu dizüstü bilgisayar benim. Burada à moi. Aitlik kime ait? Bu, bu dizüstü bilgisayar kime ait? Bana ait. À moi. À toi. Yani bu aitliği bildiriyor buradaki edat. Aksanlıdır. Je déjeune tous les jours à sept heures. Her gün saat yedide kahvaltımı yaparım. À sept heures. Buradaki A edatı aksanlıdır. Çünkü bir saati bildiriyor. Bugünlük bu kadar.